Sema. Ah benim beyaz güvercinim. Çok mu kızıyorsun bana? Bu kadar değer verdiğim için sana. Elimde değil ki. Keşke olsa. Elimde bile olsa sevmemek, yine sen, doyasıya sen diyeceğim. Dünyanın en güzel şeyi seni sevmek. Sana yalan söylemeyeceğim. Beyaz güvercinim demiştim sözlerimin başında. O çok sevdiğim bulutlar hemen yanı başında. Seni tutsak ettim, istemesem de yalnız başımda. Şimdi çırptığın her kanat olsun özgürlük adına. Arada bir de uğra balkonuma. Ya da denizi izlerken yalnız başıma süzül Çanakkale'nin eşsiz semalarında. Belki de hiçbir yazmaz alın yazımızda. Yazsa bile nasip olmaz adımıza. Ya sen olursun ya da ben bir köşe başında. Aslında sen varken umutlarım limitlerin de dışında. Keşke hiç olamasak ama en azından olsam yanında. Sonra terk edersin şehri Çanakkale'yi. Bırakırsın ardında her şeyi. Hasret bırakırsın o beyaz parlak tüylerini. Ama en sonunda varırsın o çok sevdiğin Karadeniz'e. Teşekkürler.